VitrA kurulum rehberine hoş geldin. Şimdi sana 2 dakikada VitrA Core Square duş sistemini nasıl montajlayacağını göstereceğim. Öncelikle egzantriklere sızdırmazlık malzemesini yani teflonu saralım. Elini korkak alıştırmadan güzelce birkaç tur sardıktan sonra egzantrikleri tesisata montajla. Bu arada iki egzantrik arasındaki mesafe 150 milim olmalı. Şu aşamada bak bakalım terazide mi? Şahane. Şimdi önce batarya üzerindeki contayı sonra da kapağı yerinden çıkart. Ürünle birlikte verilen filtreli contalar olması lazım. Heh, yerleştirelim onları yuvalarına. Sana ürünle beraber bir de özel bir anahtar verilmişti ya. Heh, işte bu. Rekorları bununla sıkman lazım. Hiç uğraşma takım çantasıyla falan. Hadi bakalım. Az önce çıkardığın kapağı ve contayı gerisin geri yerine tak. Şu duş borusunu bataryanın üstündeki yerine tak ki bağlantı noktasının ölçüsünü alabilelim. Sonra da seramik yüzeyi delip duvar bağlantı parçasının montajını yapmamız lazım. Şimdi önce duş borusunu alyanle bağlantı aparatına sabitle, üstüne de hop dirsek kısmına oturt. O dirsek üzerindeki dişli parçanın bir tapası var. Onu çıkart ki duş başlığının montajını yapabilesin. Son olarak spiralin bir ucunu bataryaya, bir ucunu da el duşuna bağladın mı işlem tamamdır. Eline emeğine sağlık. Unutma ki en doğru, en sağlıklı montaj için VitrA yetkili servisleri her zaman hizmetinde.